Selamlar dostlar. iPhone cihazları dediğimizde belki de son dönemlerde en çok ön plana çıkan özelliklerinden bir tanesi de uzun ömürlü olması. Yani uzun yıllar boyunca kullanılabiliyor olması dostlar ve 2016 yılında piyasaya sürülmüş olan iPhone 7 Plus'ın aradan geçen 9 senelik süreden sonra hala ne durumda olduğunu ve teknik özelliklerine baktığımızda günümüzdeki çıkan yeni cihazlara göre, yani iPhone 17 serisine göre de ne kadar geride olduğunu ya da nelerin farklılık olarak karşımıza çıktığını sizlere göstermek adına karşınızdayım. Tabii ki videoya geçmeden önce her videoda olduğu gibi kanalıma abone olmayı ve bu ürünle alakalı düşüncelerinizi yine aynı şekilde yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın dostlar. Şimdi isterseniz öncelikle şu iPhone 7 Plus'ın teknik özelliklerine hızlıca bir bakalım. Fotoğraf örneklerini ve kullanım detaylarını sizlerle paylaşacağım. Ekran noktasından başlamak gerekirse ki şöyle elime de alayım dostlar. 5.5 inçlik bir IPS LCD ekran bizim karşımıza çıkıyor. Zaten şu an detaylarda görüyorsunuz. Yani böyle bayağı bir kalın çerçeveleri var. Özellikle alttan ve üstten baktığımızda 1920'ye 1080 çözünürlüğe sahip olan bu cihazımız Full HD bir kaliteyi bize sunarken 401 ppi'likte bir ekran rengini bizlerle paylaşıyor. İşlemci noktasında Apple'ın A10 Fusion işlemcisi dediğimiz bir işlemciyle karşımıza çıkan bu cihazımız RAM noktasında da 3 GB'lık bir RAM seçeneğiyle geliyor ki biliyorsunuz bunun düz modeli olan, yani küçük modeli olan iPhone 7 ise 2 GB bir RAM'de geliyordu. Depolama noktasında 32, 128 ve 256 GB'lık 3 farklı depolamaya sahip olan bu cihazımız kamera noktasına geldiğimizde ise 12 megapiksellik bir geniş açı ve 8 megapiksellik bir telefoto kamerası bizim karşımıza çıkıyordu. Devamlı video noktasında özellikle arka kameranın video kalitesine baktığımızda 4K 30 FPS'i desteklediğini söyleyebilirim ama aynı zamanda da 1080p 60 FPS'i de karşımıza çıkarıyor. Optik anlamda 2x'lik bir zoom seçeneği var dostlar. Özellikle buradaki telefoto kamerası optik olarak 2x zoom yapıyor ama dijitalle birlikte 10x'e kadar bir zoom performansı var. Ön kameraya geldiğimizde ise 7 megapiksellik bir ön kamera performansı bizi karşılarken batarya noktasında 2900 mAh gibi döneminin iyi ama şu döneme göre baktığımızda bayağı küçük bir batarya kapasitesi var ve bu cihaz dostlar 5 watt, yani gerçekten <laughs> 5 watt dediğimiz bugün artık 200 wattları konuştuğumuz günümüzde 9 yıl önce dostlar bu cihaz 5 wattla şarj oluyordu. Yazılım noktasında iOS 10 ile karşımıza çıkmıştı ve iOS 15'e kadar da bir yazılım güncellemesi bu cihaz almıştı. Parmak izi noktasına geldiğimizde ise dostlar 5S'te karşımıza çıkan bir teknoloji vardı. O da neydi? Touch ID teknolojisiydi ve Touch ID'de genel şekilde burada bir güvenlik önlemi olarak duruyor dostlar. Tabii ki artık 8 serisiyle birlikte, daha doğrusu iPhone X dediğimiz iPhone 10 ile birlikte Face ID gelmişti ama Touch ID'de 9 yıl önce bu cihazda gerçekten çok işlevsel bir şekilde vardı. Devamında IPS 67 sertifikasına sahip olan bu cihazımız stereo bir hoparlör sunuyor. Yani bugün mono hoparlörlerin bile orta segmentte yer aldığı bir dünyamızda 9 yıl önce stereo hoparlör bu cihazda vardı ve bağlantı noktasında da dostlar 4G destekliydi. Wi-Fi 8.2 AB'yi destekliyordu. Yani Wi-Fi 4 teknolojisini destekliyordu.
Bluetooth 4.2 ve NFC teknolojisi de bu cihazda var dostlar. Şimdi teknik özellikler bu şekilde. Şimdi isterseniz kamera detaylarına biraz bir bakalım. Ondan sonra da cihazın genel kullanım detaylarıyla videomuza devam ederiz. Kamera noktasına geldiğimizde ise dostlar gerçekten bu cihaz döneminin en güzel kamera örneklerini bizlere yansıtıyordu. Özellikle o dönem Android piyasasında böyle güçlü kamera özellikleri çok yoktu. Birazcık daha Apple'ın gerisindeydi ama gerçekten o dönem dostlar yani bakıldığında güzel içeriklere çıkarıyordu ki ben biliyorsunuz iPhone'un hemen hemen birçok serisini kullandım. Yani özellikle işte 7 serisini kullanmamıştım ama 7 Plus'ı kullanmıştım. Onun siyah rengini kullanmıştım ama bugün gümüş rengi karşıma çıktı. Ortalama 3-4 günden beri de benim elimde. Gerçekten dostlar hani kamera noktasında hem o dönemde hem de bugün baktığımızda gerçekten güneş ışığını iyi aldığında güzel fotoğraflar çektiğini söyleyebilirim. Yani en azından ben böyle düşünüyorum ama tabii ki hani bunu 9 yıl önceki bir cihazla günümüzdeki cihazları kıyaslayamayız ama yani gerçekten dostlar hani bazı noktalarda güzel detaylar çekmesi de benim adıma önemliydi ve en önemlisi 4K'lık bir video kalitesini hala 9 yıl önceki cihazın bize sunması. Elbette hani o 4K dediğimizde çok takılmayın. Lensler küçük olduğu için ve eski bir tasarım lens olduğu için belki o görüntü kalitesi tam 4K değil günümüzdeki gibi ama en azından 4K teknolojisini 9 yıl önceden beri koruyor olması bence bu noktada çok iyi olduğunu söyleyebilirim ve en önemlisi de dostlar burada dediğim gibi kullanım deneyimi çok önemli. Neden? Çünkü dostlar bu cihaz hala 9 yıl aradan geçmiş olmasına rağmen canavar gibi çalışıyor ve içindeki pil orijinal. Yani her şey orijinal bu cihazın dostlar. Pil de şu anda zaten servis konumunda artık 70 seviyesinde gelmiş ama gerçekten hani hala 9 yıl aradan geçmiş olmasına rağmen bu kullandığım 3-4 gün boyunca dostlar WhatsApp'a girdim. Birçok dosyayı kullandım. Elbette böyle çok hızlı işlemler yapamadım ama işim görecek kadar kullanım deneyimi bana sundu ve gerçekten bu noktada ben başarılı bulduğumu söyleyebilirim. O yüzden aradan geçen 9 yıllık süreden sonra hala bu cihaz alınır mı? Ya da 2025'te 7 Plus kullanılır mı sorusunda da eğer mecburiyetiniz varsa, yani bir zorunluluk haliniz varsa yedek cihaz olarak kesinlikle kullanılabilir. İşinize görür ama uzun ömür görür mü? Tabii ki görmez. Yani ne yapacak? Bir 9 yıl daha mı sizlere hizmet edecek? Hayır dostlar. Yani böyle aradan geçen birkaç günlük süreler olur ya, işte bir yere gidersiniz, acil bir ihtiyacınız olur ya da işte telefonunuzun bataryası biter, bu telefonu iş yapmanız gerekir. İşinizi görür ama böyle hani işte profesyonel anlamda ya da böyle yoğun kullanımda falan sürekli bir iş yapabileceğinizi ben düşünmüyorum. Yani 9 yıldan sonra da zaten ne iş yapılabilir onu da bilmiyorum. Evet, iPhone 7 Plus'la alakalı aradan geçen 9 yıllık süreden sonra yaşadığım 3-4 günde ben bunları gözlemledim. Bunları düşündüm. Özellikle de zaten sizlerle paylaştım. Sizler 9 yıl önce üretilmiş bu cihaz hakkında ne düşünüyorsunuz veya hala bu cihazı kullananlar varsa da yorumlar kısmında deneyimlerini benimle paylaşırsa çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.